Merhaba sevgili dostlar. Bundan bir iki ay evvel Facebook'ta başucumdaki dualar grubumuzda şu an ekranda görmüş olduğunuz resmi paylaştık. Resim İstanbul'daki bir noktayı işaret ediyor. Şimdi resme bakan kardeşlerimiz resimdeki saydam daireye odaklandılar. Orada bir şeyler gördüler ya da görmeye çalıştılar. Bazı şekilleri bir şeylere benzettiler. Bizim ise bu resmi paylaşmaktaki maksadımız çok farklıydı. Biz bir noktaya dikkat çekmek istedik ki bu resimde işaret edilen noktada denize sıfır bir konumda bulunan Ahi Çelebi Camisi'ni göstermekti. Ahi Çelebi Camii, Yemiş İskelesi'nin yakınlarında bulunan küçük mütevazi bir camidir. İlk bakışta sıradan bir görünüme sahip olan bu cami aslında insanların çoğunun bilmediği çok özel sırlara sahiptir. Bu sırları duyduğumuzda bu cami bizim oldukça ilgimizi çekti ve onun hakkında kendi çapımızda nacizane araştırmalarda bulunduk. Diğer yandan dikkatimizi çeken sırlarından bir tanesi de bu caminin helal parayla yapıldığı ve bu camide edilen duaların kabul gördüğü bir mekan olmasıydı. Evet, ayrıca bu camiyi halk arasında yine meşhur yapan bir rivayet ise Evliya Çelebi'nin gördüğü bir rüyadır. Evliya Çelebi bir gün evinde uyumak üzere olduğu bir vakit yakaza halinde iken kendisini bu caminin içerisinde görüyor. Vakit sabah namazına dakikalar kalmış bir vakit. Aylardan Muharrem, Aşure gecesi Evliya Çelebi evinde biraz Kur'an okuyup dualar ettikten sonra azıcık dinlenmek niyetiyle yastığına yaslanıyor. Uyku ile uyanıklık arasında yakaza dediğimiz o noktada kendisini bir anda Yemiş İskelesi yakınındaki işte bu Ahi Çelebi Camisi'nin içerisinde görüyor. Bu helal para ile yapılmış bir camidir diyor kendisi de. İçinde yapılan dualar boşa çıkmaz diye de yazıyor kitabında. Dedik ya, vakit sabah namazının vakti. Kapıdan bir sürü silahlı ay parçası yiğit içeriye giriyor. Evliya Çelebi onları hayranlıkla seyrediyor. Hemen yanına oturan bir yiğide soruyor. Diyor ki, sultanım siz kimlerdensiniz? İsminizi söyler misiniz? O kişi cevap veriyor. Cennetle müjdelenmiş 10 kişiden okçuların piri Vakkasoğlu'yum ben diyor. Bunu duyunca Evliya Çelebi hemen eline davranıyor, öpüyor. Peki bu sağ taraftaki nur yüzlü zatlar kimdir diye soruyor. Cevap veriyor. Peygamberler, evliyalar, Peygamber Efendimizin dostları, Medineliler, Mekkeliler ve Kerbela şehitleri. Mihrabın önünde gördüğün Veysel Karani'dir. Solda duvarın dibindeki müezzinlerin piri Habeşli Bilal'dir. Şu sancakla gelen al elbiseli askerler de şehitlerin ruhlarıdır. Başlarındaki zat ise şehitlerin serdarı Hazreti Hamza'dır diye tanıtıyor. Evliya Çelebi tekrar soruyor. Peki burada toplanmanızın sebebi nedir diyor. Diyor ki Evliya Çelebi'ye, bak biraz sonra Peygamber Efendimiz de gelecek. Sabah namazının sünneti kılınacak. Sonra kamet getir diye işaret buyurduklarında sen de yüksek sesle kamet getirirsin. Selamdan sonra müezzinliği Bilal ile birlikte yaparsınız. Namaz bitince de Efendimiz mihrapta iken hemen koş, mübarek elini öp, şefaat ya Resulullah de ve ondan yardımını rica et diye öğüt veriyor Evliya Çelebi'ye. Evliya Çelebi tabii çok heyecanlanıyor ve çok geçmeden cami kapısından apaçık bir nur beliriyor. Zaten aydınlık olan cami bir kat daha aydınlanıyor. Sağında Hazreti Hasan, solunda Hazreti Hüseyin ile birlikte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam görünüyor. Bismillah diyerek içeriye giriyorlar. Orada bulunanları selamlıyorlar. Mihraba geçip sabah namazının sünnetine duruyorlar. Evliya Çelebi korkudan mı yoksa heyecandan mıdır bilmiyor ama o anda titremeye başlıyor. Selam verildikten sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dönüp Evliya Çelebi'ye bakıyor. Orada olduğunu biliyor. Kamet getir diye buyuruyor. Evliya Çelebi segah makamında kamet okuyor. Sabah namazı bitiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mihrapta ayakta iken okçuların piri Vakkasoğlu onu elinden tutup Peygamberimizin yanına götürüyor. Allah'a ve Resulüne aşık bu Evliya Çelebi senden şefaat diler diyor. Evliya Çelebi orada o atmosfer içerisinde karşısında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aklı başından uçmuş bir halde olan biteni seyrediyor. Kendi anlatımıyla bundan sonrasını şöyle aktarıyor bize. Hiç halime bakmadan, haddimi bilmeden Hazreti Peygamber'in mübarek ellerine dudaklarımı kondurdum. Dileğimi söyledim ama heyecandan şefaat ya Resulullah diyeceğime seyahat ya Resulullah demişim diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Evliya Çelebi'nin bu dilinin sürçmesi ve oradaki panik telaş halleri hoşuna gidiyor. Ve Evliya Çelebi için orada Allah'a dua ediyor. Seyahat ve ziyareti bu kuluna kolay eyle ya Rabbi diyorlar ve dua buyuruyorlar. Ardından hep birlikte Fatiha okunuyor camide. Orada bulunan herkesin mübarek ellerini öpüyor Evliya Çelebi, onlardan hayır dualarını alıyor. Bazılarınız rüyadır, yani ne var şimdi bunda, neyi eşeliyorsun, maksadın nedir diye sorabilirler. Bizim asıl ilgilendiğimiz nokta caminin bulunduğu konumdur sevgili dostlar. 1480 ila 1500 yılları arasında Fatih Sultan Mehmet, İkinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde yaşamış, zamanının önde gelen doktorlarından Tabip Kemal Ahican Tebrizi tarafından kazandığı hekimlik parası ile yaptırılan bu cami neden böylesine denize sıfır bir noktaya inşa edildi? Şimdi koskoca İstanbul'da başka yer mi yoktu? Neden bu cami bu noktaya inşa edildi? Ve neden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sahabesi, torunları, nice kutsi ervah namaz kılmak için bu camiye geldi? Ve acaba hala geliyor mu? Şimdi bu gibi başka camilerde var mıdır bilmiyorum. Fakat Bursa'da Ulu Cami'ye de Hızır Aleyhisselam'ın geldiğini ve vav harfinin altında bazı zamanlar namaza durduğuna dair rivayetler de var. Neden daha başka camiler içinde böyle hikayeler yoktur? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelip gittiğine dair. Neden özellikle bu cami? Buraya inşa edilmiş olmasının altında yatan sır nedir? Siz de bilirsiniz, yani dünyada bu gibi özel koordinatlara inşa edilmiş birçok yapı bulunuyor. Örneğin Mısır piramitleri. Mısır piramitleri bir matematik dehası olarak Orion takım yıldızı ile arasında dik kusursuz bir açı oluşturacak şekilde inşa edilmiştir. Sonra Stonehenge. Mesela başka bir örnek Göbekli Tepe. Ve daha başka birçok yapı. Sonra yine İstanbul'da ve dünyanın farklı noktalarında bulunan dikili taşlar. Dikkat ettiyseniz bu cami neredeyse Haliç, eskilerin deyimiyle altın boynuz diye adlandırdıkları mevkide neredeyse denize sıfır bir noktada. Ve neden burası? Diyorum ya, İstanbul'da yer mi yoktu? Bu camiyi yaptıran kişiden Allah razı olsun. Koca İstanbul'da yer mi bulamadı da buraya inşa etti? Maksat neydi? Altındaki sır neydi? Bu noktada kalbimize gelen ilk ilham, bu caminin boyutlar arası geçiş imkanı sağlayabilen bir konumda olduğu yönündeydi. Ve acaba bu camide tıpkı piramitler gibi gökyüzündeki bir yıldıza bakıyor olabilir miydi? Kur'an'da adı geçen Şira yıldızına yahut Tarık yıldızına bakıyor. Bu cami ile işte bu yıldızlardan biriyle arasında bir münasebet bulunuyor olabilir miydi? Bu konularda yani herhangi bir araştırma yapıldığını sanmıyorum. Fakat bize göre kesinlikle bu caminin neden bu noktaya inşa edildiği araştırılmalı. Hem sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İstanbul'u ne kadar önemsediğini ve bir gün fethedileceğini de hadislerinden biliyoruz. Neden İstanbul? Bu caminin buraya inşa edilmesi konusunda tefekkür ettikçe aklımıza başka şeyler de geliyor. Mesela kıymetli bir kardeşimizin tefekkürü şu yönde. Kehf suresi 61. ayette hani diyor ya Cenab-ı Hak, Hazreti Musa ve Hızır aleyhisselam arasındaki yolculuğu anlatıyor ya.
Bu ayette diyor ki her ikisi iki denizin birleştiği yere varınca balıklarını unuttular. Balıklar denizde yolunu tutup gitmişti diyor ya. Acaba işte bu cami bu noktaya mı yapıldı? Ve sahiden ve aslında o balıklar hani bizim bildiğimiz deniz canlıları mıydı? Öyleyse Hazreti Musa o balıkları nereden nereye kadar taşımıştı? Ve o balıklar nasıl olup da canlanıp denize yürümüştü? Yoksa balık burada sadece bir benzetme, bir mecaz mıydı? Karadan denize yürüyen balıklar acaba mekan değiştirebilen bir boyut kapısını mı temsil ediyordu acaba? Sohbetin başında da söylediğim gibi dostlar, gidin, ziyaret edin, o camide dualar edin. Eskilerin dediğine göre bu cami helal para ile yapıldığından ötürü duaların kabul edildiği nadide mekanlardan birisidir. Son olarak edindiğimiz bir bulguyu da sizlerle paylaşarak bu sohbeti burada sonlandırmak istiyorum. Ve hala aklımızda tabii ki aynı soru, bu cami neden bu konuma inşa edildi? İlginç bir tespitimizle de bu sohbeti bitireceğim. Karşı kıyı B harfinin kollarını Ahi Çelebi Camii'de acaba noktasını mı temsil ediyor? Peki bunun anlamı nedir? Araştırmalarımız devam edecek sevgili dostlar ve bulduğumuz her yeni bulguyu sizlerle paylaşmaya da devam edeceğiz. Yeni bir sohbetin sınırları içinde yeniden görüşünceye dek Allah ettiğiniz duaları kabul buyursun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.